Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber E N S yayınlarının dokuzuncu sınıf konu özetli etkinlikli Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdı ile aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen bir açalım. Arkadaşlar içindekiler kısmı dört temaya ayrılmış. Sözün inceliği teması ile başlayıp dilin zenginliği teması ile bitiyor ve toplamda kaynağımız iki yüz yetmiş iki sayfadan oluşuyor. Kitabın kapağında bulunan kare kodu okutarak E N S video konu anlatım ve çözüm uygulamasını indirdikten sonra haftalık konu anlatımlarını takip edebilirsiniz. Aktif öğrenme alanlarıyla konuyu pekiştirebileceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yan sütunlarda hatırlatma noktaları ve destek noktaları da verilmiş. Tam öğrenme sağlamak için konu tekrar testleri de var. Belirli haftaların sonunda da yazılı hazırlık çalışmaları var. Birinci ve ikinci dönem olmak üzere toplamda dört tane yazılı hazırlık soruları verilmiş. Arkadaşlar kaynağın içerisinde toplamda altı yüz beş tane soru bulunuyor. Yeni müfredata yüzde yüz uyumlu hazırlanan etkinlikli konu özetli soru bankalarıyla hızlı, etkili ve kalıcı öğrenmeler gerçekleştirmeyi sağlamak hedeflenmiş. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.